Değerli izleyiciler, hepinize merhaba. Çalışma Üstadı programına hepiniz hoş geldiniz. Üstadım merhaba, siz de hoş geldiniz.
Merhaba Özgür Bey, hoş bulduk.
Üstadım bu hafta yurt dışı hizmet borçlanmasıyla ilgili konuşacağız. Bununla ilgili size sorularımız olacak. Hazırsanız başlayalım üstadım.
Buyurun Özgür Bey, hazırız biz.
Üstadım bu yurt dışı hizmet borçlanması, e, yani kimler borçlanabilir? Öncelikle bunu e, konuşalım istiyorum.
Evet, e, yurt dışında e, an, ülkemizin anlaşması olsun veya olmasın fark etmez. Örneğin e, Avrupa ülkelerinin büyük bir çoğunluğuyla Türkiye'nin anlaşması var. Ama anlaşmalı, ikili anlaşma olmayan ülkeler de var.
Evet.
E, fark etmez. Birinci kuralımız bu. İkincisi e, Türk vatandaşı olma halini koruyanlar. Üçüncüsü Türk vatandaşlığından kendi istekleriyle çıkmış olan vatandaşlarımız. Ee, bazı ülkeler çifte vatandaşlığı kabul etmediği için maalesef e, vatandaşlarımız kendi istekleriyle çıkma durumunda oluşmuştur. Bu arkadaşlarımız yurt dışında geçen e, T C vatandaşı iken geçmiş sürelerine ilişkin dönemleri borçlanabilme imkanları vardır.
Yani sonradan vatandaşlıktan çıktılarsa şayet e,
Onlar da başvurabilirler.
başvurabiliyorlar.
Evet.
Onlar da başvurabiliyor. Peki hangi sürelerle borçlanıyorlar üstadım?
E, bu e, ikiye ayrılır. Birincisi e, anlaşmalı ülkeler ve e, anlaşma olmayan ülkeler diye ayıralım kategori olarak. E, borçlanabileceği süreler anlaşmalı ülkelerde ikili ülkemizle e, dış diğer ülke arasında bir anlaşmamız var ise bu süredeki e, çalıştıkları e, çalışma ateşeliklerinden ya da ilgili ülkenin sosyal güvenlik kurumlarından aldıkları çalıştıkları süreye ilişkin belgeler ve birer yıl arayla geçen e, işsizlik döneminde geçen süreler de dahildir. Bu sürelere ilişkin borçlanma yapabilirler. Burada ev hanımlarının istisnai hali vardır. Ev hanımlarının e, çalışmış olmaları e, şartı bulunmamaktadır. Dolayısıyla ev hanımlarının ülkeye giriş çıkıştaki pasaportlarıyla da ispat edebilirler ya da bulundukları ülkenin çalışma ateşeliğinden alacakları ikamet e, sürelerini gösterir belgelerle de bunları ispatlayabilirler. Yurt dışında özü yurt dışında bulundukları sürelerin ispatı yeterlidir. E, bu anlamda e, kadınların borçlanma prosedürü daha da e, kolay görülmektedir.
Bunu da geçecektik zaten. Yani ev kadını olarak geçen e, süreler. Bunlara ilişkin ayrı bir belge mi alıyorlar üstadım?
E, belge dediğimiz şey işte bahsettiğim üzere yurt dışında bulunduklarını gösterir, ikametlerini gösterir belge.
Gösterir, kanıt.
Eğer çalışmamış iseler, e, ev hanımı olarak bulunmuşlar ise en kötü ihtimalle emniyet biriminden pasaport giriş çıkışlarıyla da bunu ispat edebilirler. E, bu anlamda e, diğer e, çalışanların e, bulundukları bölge ülkenin çalışma ateşeliğinden aldıkları hizmet dökümüne ihtiyaç vardır. Ancak ev hanımlarının bu tür bir çabaya girmelerine gerek bulunmamaktadır.
Hangi belgeler e, ile başvuru yapacaklar? Nereye başvuracaklar üstadım?
Evet. E, öncelikle e, yurt dışı ya da yurt içi başvuruları mümkün. Öncelikle bir e, vatandaşlarımızın bir baş, borçlanmak istediklerine yönelik Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sitesinden de alabilirler. Bir başvuru formunu doldurmalar lazım. Yani yurt dışı borçlanması istiyorum diyen bir talep dilekçesi olacak. Peşinden çalıştığını gösterir. İşte az önce bahsettiğimiz çalışma ateşeliklerinden ya da ilgili ülkenin sosyal güvenlik birimlerinden aldıkları belgeleri eklemeleri gerekir. Ee, yöntem bu şekilde e, başvurulabilir. E, ancak e, ülkemizdeki başvuruyu yürütecek e, alanlarda bir farklılık vardır. Şöyle ki kişinin daha önce herhangi bir ile gelip başvuruyorlardı, orada işlemler yürütülüyor idi.
Evet.
Bu kural değişti. E, yapılan işlem nüfusa kayıtlı olduğu il, eğer var ise ikameti öncelikle ülkemizdeki e, kayıt sistemine göre bulunduğu bir il, örneğin Konya ilinde ikamet ediyor görünüyorsa Konya iline başvuracak. Yok ikameti belirtilen bir durum yok ise nüfusa kayıtlı olduğu bir il. Da, diyelim ki e, İstanbul'da nüfusuna kayıtlı, evet İstanbul ilinden bir sosyal güvenlik merkezine başvuru yapacaklar. E, dolayısıyla e, yani kişiler e, bulundukları, e, ikamet ettikleri, yok ise nüfusa kayıtlı oldukları iller üzerinden işlemlerini yürütmeye özen göstersinler derim.
Bazen kimlik paylaşım sistemi üzerinde iki adres görünebiliyor. Bu durumda nasıl bir yol izliyorlar üstadım?
Yani, yani genelde e, yurt dışında olan e, vatandaşlarımız zaten altı aydan fazla ikametleri bulunmadığı için birçoğunun Türkiye'de ikametleri bile yok. E, ikinci adres değil de birinci adres diye belirttikleri nüfus kayıt sisteminde evet bazen çifte e, misafirmiş gibi görünen bir adresler de var. Birinci adres üzerinden yürümeleri daha doğrudur.
Hı.
Peki e, üstadım, bu borçlanma miktarı biliyorsunuz yıl sonu da yaklaşmakta, asgari ücrette de bir ilgisi var e, hesap şeklinin. Borçlanma miktarı nasıl hesaplanıyor? E, bununla ilgili bir de e, daha önce biliyorsunuz bir sekiz iki bin on dokuzda değişti sistem.
Evet.
Hani e, miktar nasıl hesaplanıyor? Bir, ikincisi e, mantıklı mı değil mi?
Evet. Bir, doğru.
E,
bir sekiz iki bin on dokuzda yurt dışında bulunan vatandaşlarımız e, bu konuda ciddi bir mağduriyet yaşadılar.
evet.
Neydi o? bir sekiz iki bin on dokuza kadar yurt dışı borçlanmasının kuralları farklıydı. Yani en basit örneği daha önce Türkiye'de e, bildiğimiz üzere dört A, dört B, dört C diye emeklilik sistemlerimiz vardı. dört A e, en avantajlı olan haliydi. Daha az sigorta günü ödeyerek daha yüksek maaşla bağlanıyordu. bir sekiz iki bin on dokuzda bu kural değiştirildi. E, tamamen daha önce Türkiye'de hangi sistemde olduğunun hiçbir önemi olmadan dört B yani bağkur sistemi şekliyle borçlanmaya başlanıldı. E, bir sekiz iki bin on dokuzda yeni yürürlüğe giren bir düzenlemede şu oldu. Hesaplama e, miktarı anlamında da hesaplamada farklılıklar yaşandı. yüzde otuz ikiden yüzde kırk beşe çıktı asgari ücretin günlük tutarının e, hesabı babında. Dolayısıyla bir, ödeyecekleri gün sayısı arttı. İki, e, ödenecek günlük miktar arttı. Daha da kötüsü geri dönüşü. Yani bağlanan e, maaşta da bir düşüş yaşanacak. E, gerçekten e, vatandaşlarımız e, bu konuda düşünmeye başladılar. Acaba Türkiye'den borçlansak mı, emekli olma, borçlanmasak mı?
Evet.
E, bugünkü hesaplarla baktığımız zaman iki bin yirmi yılı için, şimdi belki peşinden nasıl bunların hesabı yapılıyor sorusu gelebilir. Evet, hesabı as-, günün geçerli asgari ücrete göre yapılmaktadır. E, bugünkü tutar e, kırk günlük yaklaşık kırk dört T L gibi.
Evet.
kırk dört T L on beş kuruş e, babında her gün günlük e, borçlanacağı gün ne kadarsa bu kadara. E, bu da ciddi bir maliyet. Yani hiç Türkiye'de daha önce bir primi olmayan biri e, ben emekli olacağım der ise iki bin yirmi yılı için e, yedi bin güne yaklaşık bir bağ babında prim ödemiş olsa, geçmiş yıla yönelik sigorta primleri son yıllardakiler daha da artıyor tabii ki gün olarak. yedi bin gün üzerinden gittiğimiz zaman yaklaşık e, üç yüz elli bin lira gibi ciddi bir e, bedel ödemek durumundalar. E, bu e, üç yüz elli bin lirayı e, bundan bir yıl önce ya da bir sekiz iki bin on dokuzdan önce bunun oldukça evet kat kat altından dört A'lı olarak görülerek e, ödeyerek evet borçlanmışlardır.
Önce doksan yüz, değil mi?
E, dolayısıyla çok ciddi caydırıcı etki yapıldı. E, Ancak e, buna rağmen bile avantajlı olabilen haller vardır. Çünkü her şeyden önce bir de sağlık giderlerimiz vardır. Yani ileride e, vatandaşlarımız kendi ülkelerine dönebilir. Burada uzun süreli kalabilir. Kaldıkları zaman e, genel sağlık giderleri de e, emekli olması babında karşılanacaktır. E, üç yüz elli bin dört yüz bin de olsa benim şahsi kanaatim önerilebilir. Çünkü aldıkları e, bedeli e, ömür de uzuyor. E, kendisi e, öldükten sonra eşine ya da çalışma e, çocuğuna da bakmakla yükümlü çocuğuna da kalabilir. Bu anlamda e, borçlanmalarını her şeye rağmen borçlanmalarının avantajlı olacağını düşünüyorum. E, bunun için de e, yılın sonu geldi. İşte tam da bir tabir vardır ya, köprüden önce son çıkış.
Son çıkış.
Evet, son çıkış. Neden son çıkış? Ee, bunun hesabı asgari ücretin günlük tutarına göre hesaplanmakta. Yani en az e, tutardan yol alacak olur isek, vatandaşımız en az tutarını ödemek istiyor çünkü daha çok genelde. E, e, Ocak ayında Türkiye'de asgari ücret artacak. E, beklenen tutar yüzde on on beş aralığında artması bekleniyor. E, tam net değil ama en azından yüzde onun altına inmeyeceği de şeklinde değerlendirmeler var. E, dolayısıyla e, yurtdışı borçlanmalarının bir an önce yapılması, yani yeni yıla iki bin yirmi bir yılına vatandaşlarımızın bırakmadan öncesi başvurularını yapıp ödemeyi daha sonra da yapabilirler. Yeni başvuru bugünün ücreti üzerinden hesaplanacaktır. Bir başka anlatımla bugünün asgari ücreti ya da günlük kırk dört T L. Oysa Ocak'ta yapacakları başvuru e, muhtemel ki yüzde on daha da zamlanacaktır. E, vatandaşlarımız bir gelir e, giderlerinin daha da fazla artmasını istemem. E, kaldı ki şöyle hali olanlar da vardır. Türkiye'ye git, Türkiye'den gitmeden önce ülkemizde çalışmışlık halleri de olabilir. Burada bir iş yeri olabilir ya da e, e, bir devlet memuru olarak çalışmış olabilir ya da işçi olarak çalışmış da olabilir. Orada biriken bir primi var. E, askerliğini de yapmış olabilir. Bunu da borçlanabilir. E, kadın ise doğum borçlanması da olabilir. E, bu tür e, ödenmiş primlerin üzerini borçlanarak az önce bahsettiğimiz hesabın daha altında bir hesapla da e, borçlanma imkanları olabilir. E, dolayısıyla e, durumlarını gözden geçirsinler. Yeni yıla geçmeden önce e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na borçlanma taleplerinde bulunsunlar.
Borçlanma taleplerine bulunduktan sonra e, bir e, tahakkuk yapılacaktır. Tahakkukun kişilere tebliğinden itibaren üç ay içerisinde ödemeleri söz konusu olacaktır. Yani biz e, Kasım ayında ya da Aralık ayında başvururuz. Başvurumuz e, tahakkukları yapılıp bize geldikten sonra üç ayda süremiz var. iki bin yirmi bir yılının Mart ayının sonlarına kadar paramızı temin edebiliriz. Dolayısıyla e, bir an önce başvurularını yapmaları, köprüye varmadan önce son çıkışı yakalamaları, e, peşinden daha az bedel ödemelerini sağlayarak e, iki bin yirmi bir yılına daha mutlu girmelerini sağlamak, e, sağlayacağını düşünüyorum ben.
Üstadım, e, söylediklerinizden aslında ben şunu da çıkarttım. Sanki fiilen yurtdışı borçlanma hani fiilen biraz daha zorlaştırılmış, e, kapatılmış gibi e, algıladım.
Doğrudur.
Hani doksan yüz bin lira yatırıp işte iki bin beş yüz lira alınıyorken artık üç yüz elli belki dört yüz bin lira yatırıp daha düşük ücretler e, alınacak. E, uzmanlık gerektiren bir iş gibi görüyorum. Şunu sormak istiyorum üstadım, borçlanma işlemlerini e, yaptık diyelim ama sonradan bazen oluyor, kişiler vazgeçebiliyor, parayı denkleştiremiyorlar vesaire şeyler çıkabiliyor. Bu mümkün müdür? Nasıl yapılır?
Evet, bu söylediğiniz olasılıklar da oldukça çok yaşanan olasılıklardır. Başvurup vazgeçebilir de e, ya da başvurur, tahakkuku yapılır, kısmen de bir ödeme de yapmış olabilir. Yani bu kadar imkanım var ama ödediği tutar emekli olmasına yetmiyor ise daha sonraki tekrar geri kalan bir yeni başvuruyla üzerini de ekleyebilir. Bu yolu da gidebilir ya da başvurur, daha sonra kararını değiştirir. Ben hayır, Türkiye'den emekli olmayı kafadan sildim, öyle bir düşüncem yok deyip yatırdığı parayı iadesini isteyebilir. Ancak yatırdığı parayı yatırdığı T L bazında faiz işlemeden yatırdığı ana parayı geri alabilir. İşte bu da ciddi bir kayıp olur. Ee, onun için e, başvurmuşlar ise emekli olacaklarını düşünerek başvuru, başvuru yapıp e, paralarını almalarını, e, gerekçe oluşturmamalarını öneririm.
Bu da evet. Evet. Önceden hesabı kitabı e, iyi yapmakta fayda var. Üstadım, programımızın sonuna geldik.
Evet.
Bir öneriniz, katkınız var mıdır kapanmadan önce?
Önerim, e, borçlanmak isteyen vatandaşlarımızın iki bin yirmi bir yılına geçmeden başvurularını yaparak daha avantajlı başvuru hallerini sağlamaları. E, her şeye rağmen hesap kitap yapmaları çok doğru ama ödenecek e, bedelle e, Türkiye'ye geldiği zaman yararlandığı sağlık hizmetleri, alacağı maaşlar da dikkate alarak tekrar e, tutarın yüksekliği anlamda bir kez daha düşünmelerini e, öneriyorum.
Evet.
E, yeni yıla mutlu, sağlıklı girmelerini, daha az bir bedel ödeyerek emekli olmalarını temenni ediyorum. Sağlıkla ve sevinçle kalmalarını diliyorum.
Üstadım, biz de verdiğiniz değerli bilgiler için e, çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek umuduyla hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.